Merhaba arkadaşlar, Bandanalı Kız kanalına hoş geldiniz. Kuşum Aydın Üstad'dan analiz ediyoruz. Kendisi 1 Temmuz 1966 yılında doğmuş olup Kuşum Aydın, Muharrem Aydın, Şeker Aydın gibi lakaplarla bilinir ve çok başarılı bir sanat hayatı vardır.
Dolu aplikler var oralarda ama duvarı yapıp tadilat yapacağım.
Marmara Güzel Sanatlar ve aynı zamanda İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesini okumuştur ve gördüğünüz gibi birbirinden güzel tabloları, Allah'ım nasip et bir gün bu tablolardan benim evime de.
Onun için bekletiyorum. Ayrıca görüyorsunuz bu tabloları. Ben güzel sanatlar mezunuyum. Yapıyorum. Hep yerlerini bulacak, asacağım. Daha çok tablom var. Bunları sergi açacağım için şey yapıyorum. Bakın burada bir sürü tablo biriktiriyorum. Yatırdım dersiniz.
Üstadı neden sevmeliyiz?
Ben orayı kaç tane dezenfektanla dezenfekte ediyorum biliyor musunuz?
İşte bu yüzden temizlik, temizlik diyor üstad ve ekliyor: güzel koku, mis gibi koku.
Siz merak etmeyin. Her gün dezenfekte oluyor. Sırf bunlar değil, dur dur dur. Ondan sonra Ayşe kadını aldım. Üzüm aldım. Bak benim dezenfektanlarıma. Bak bunlar el. Bu yer ve yüzey dezenfektanları. Bunlar da yer ve yüzey dezenfektanları. Ha bitmedi. Burada da galonla için ekmek yaparım, yemek yaparım, tekneyi siler süpürürüm. Mis gibi kokuturum o tekneyi var ya. Mis gibi yalar yutarım, yalar yutarım, yalar yutarım. Yalar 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 yutarım. Ah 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 tamam diyorlar bak.
SpaceX suits in the historic crew quarters suit-up room. After that, they walked out of crew quarters just as every astronaut to fly from space from this port has done since Apollo 7.
Aman. E tabi gidin.
And then they were transported over to the
Ay tövbe Allah, hiç ilgimi çekmiyor. Gerçek söylüyorum. Daha benim burada bir sürü <laughs> gidip görmek istediğim yer varken. Ay burası ne acayip, ne var ki? Diyorum ama pirzola, çok etlerle ilgili yemekleri göstermiyorum.
Arkadaşlar ya iyi kalp görün lütfen ya.
Yani hani sebzeyi herkes alıyor da hani öyle yaptığım yemekleri olduğu gün es geçiyorum.
Bir insan nasıl bu kadar mütevazı olabilir ya? Ne kadar düşünceli ya. Şu adam artık hak ettiği değeri verin, verin, verin.
Yoksa yapıyoruz yani değişik yemekler. Yapmıyoruz. Ama yani gösterileni var, gösterilmeyeni var. Ayıp olmasın diye. Yani dikkat de etmek lazım. Her şeyi gözüne sokamazsın herkesin. Yani milletin yani artık alacak durumu çok iyi değil durumlar, bakma. Yani.
O da pişsin. Çok lezzetli oluyor.
Ben biraz sonra duyacaklarınıza düştüm arkadaşlar.
Formülü çözdüm.
Bilinç.
Çık gezsene diyorlar. Ha canım, nereye gezeyim? Yani nereye gezeyim? Evde kal diye bağırıyorlar. İşin gücün yoksa evde kalacaksın. Ama işin gücün varsa tedbirli çıkacaksın. Maskeni takarak yoruldum yoruldum. Sokaklarda ya. Kahveyi filan evde için bu aralar. Hani kimse alınmasın, kırılmasın kafelerde. Yani zor günler bekliyor bize, hepimiz için, tüm dünyayı. Bak Almanya'da 3 kişi, 3 aileden bir kişi daha fakirleşmiş. Yani ciddi para harcamayın öyle. Otoboka her şeye para harcamayın. Hele kıyafete mıyafete. Bu aralar hiç harcamayın. Hiç. Hiç. Ya Allah aşkına dikkat edin. Kendi evim olmasına rağmen o kadar büyük ve lüzumsuz ki. Yani şu evi de diyorum kiraya vereyim, daha küçük bir ev. Var küçük bir evim Allah'a şükür. Hani kiracı çıkarsa gideyim oraya. Yeminle lüzumsuz, yeminle arkadaşlar. Yani gösteriş zamanı değil. Hani o kadar sıkılıyorum ki. Ama işte yani bu kağıtlar var ya, onu böyle dolaya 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 çarp diye çekiyorlar. Babasının malı evde gerçek de. Bizim evde ben senin beynine çaydanlığı bir atayım. Kaç para haberin var mı o havlu peçetelerin fiyatları? Bak doluyor bir gün, dikkat et. Doluyor doluyor doluyor, çat çekiyor. 2 metre alıyor. Ya oldu. Yap evde de bak nasıl terlik kafana geliyor. Altın maskesi yaptım göz altlarıma. Bakın.
Bir saat soruyorum size, niye dökeyim, niye dökeyim, bunu mu dökeyim, bunu
Bakalım iyi bir sonuç verecek mi? Yani nem veriyor en azından. Detokstayım. Ama işte elim gidince bir puding karıştırayım dedim ya. Allah kahretmesin beni ya. İştahım var ya. Seviyorum.
Merhabalar her.
Gelelim fasulyenin faydalarına. Ne yaptım?
Şeftali reçeli yapıyorum.
Ay lütfen inşallah bana da verir bu şeftali reçelinden.
Yeni koydum. Ya ha bir bu eksikti.
Yani hem şeftali hem reçeli ve Kuşum Üstad'ın yapması gerçekten beni çok onore etti.
Sert şeftali seçin. Gırtlağımız patlayana kadar yiyelim. Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Yani şov haberi seyret, ömrün kısalsın. İnşallah evin içi mis gibi kokuyor.
Ay üstadım çok güzel.
Oldu.
Maşallah maşallah.
Çok lezzetli oldu.
Elinize sağlık.
Çok çok güzel tadı. Muhteşem. Gerçekten tam da zamanı, aklınızda olsun. Şimdi bu kadın 2 yaşında çocuğu Şubat ayında, ya sinirim bozuldu, bıraktı ve şu anda da söylüyorlar apartmanda bulundu diye. Bu kadın hapise girmeyecek mi ya? Nasıl girmez? Ömür boyu çıkmaması lazım. 2 yaşında bebeği Şubat ayında sokağa bırakıp kaçmak ne demek hala? Babası aramasa kadının birbirlerini ısırıyorlar. Bak bak orada birbirlerini ısırıyorlar. Panik halindeler. Şimdi sırada bu var. Hadi atlattık diyelim. Bak bak. Bir de birbirimizi ısıracağız, yiyeceğiz. O virüs de gelecek. Ya Allah sizi kahretmeye ya. Ay delirttiniz bizi ya. Ay ben buna razıyım. Covid'e. Ama ben öbür ısırma filan kimseyi ısırmak istemiyorum. Lütfen siz de beni ısırmayın. En sinir olduğum şey, buyurun. Ve yala, ondan sonra da lokantada servis yap. Allah yemem. Anama çıkarım, bir de acil bir durum. Bana da karışmayın. Kimse beni çağırmasın. Kendiniz gezin, tozun. Ben evimdeyim. Pandemi bitti mi ben hepinize gelirim zaten. Rahat olun. Durmam. Rahat olun yani.
Kuşum Üstad'ın birbirinden güzel sanat eserlerine bakacağız ama şok olacaksınız. Eminim şok olacaksınız. Ay çok güzelsiniz.
Haybeye mi? Yolunda çektiğim eziyetler.
Ay nasıl güzel saçları var bakın.
Oyalama yavrum, haydi yoluna.
Buna.
Ne işler açtın sonunda başıma. Geç toz gör bak sağına soluna.
Nasıl güzel.
Uğraşamam, hadi yoluna. Oyalama yavrum.
Neşeler neşeler.
Söylene fayda, ben yoksam yanında.
Namussuz dünya. Diyor ve oynatıyor.
Altına çektiğin son model araba.
Oo.
Oyna bir sağa sola.
Oo, şu ortamda olmak için neler vermeyiz be.
Namussuz dünya.
Ah, 2, 3.
Namussuzum ya. Ay ben kişisel olarak bu şarkıyı çok seviyorum arkadaşlar.
Söylesene yarim, söylesene zalim, kimseyi sevdim mi senden başka?
Senden başka.
Seni aldattım mı, yanlış yaptım mı, kimseye baktım mı senden başka?
Ay sansür yaptım biraz size.
Yaralıyım yaralı, oyalama oynatma, bırak hadi inadı. Bile bile naz yapma, yaralıyım yaralı, oyalama oynatma, bırak hadi inadı.
Aydın Bey çok sert burada.
Peşine düşüp geldim, aşkı yoluna serdim, darılırım vallahi, kaçma be güzelim.
Aha. Çok güzel şarkı.
Şu
Ay Aydın Bey çok genç burada ya.
dokundum mumları yaktı. Kıvrak, oynak, eller beller kıvrak, kıvrak, oynak, gönlüm çok şen şakrak.
Ay şu kızların elitliğine bakın. Şu klibin elitliğine.
Kıvrak, oynak, eller beller kıvrak, kıvrak, oynak, gönlüm çok şen şakrak.
Şu Aydın Bey'in elitliğine bir bakın Allah aşkına ya. Üstad ya, resmen üstad.
Ömrümde sen varsın, mumu yakarsın.
Arkadaşlar Aydın Bey burada ayrı bir yakışıklı. Zaten alttaki 15 yorumda onun yakışıklılığıyla alakalı. Lütfen izleyelim ve dinleyelim.
Yaşadığın son aşk bu değil ya, ne olmuş yani bittiyse? Deli gibi sevmek mi, deli misin? Uğrunda ölmek mi, deli misin? Hiç aklın yok mu senin, deli misin? Peşinden gitmek mi, deli misin? Boşver açık olsun yolu, gitmek isterse keyfi bilir. Birisi giderse birisi gelir.
Ay inanmıyorum arkadaşlar. Durduracağım. Yani Serdar Bey'den sonra yani nasıl karar vereceğim ikisi arasında bilemiyorum ya. Ne kadar böyle hoş sözler bunlar. Kimsenin aklına gelemez bunlar ya. Son şeylere geçmeden önce Aydın Bey'in tabii ki çok güzel coverladığı harika şarkılar var. Bir de Aydın Bey'den dinleyin derim. Ben bu zamana kadar Yıldızların Altında mı dinlemişim? Yani ne Ferdi Tayfur ne Tan yani. Bir dinleyin şunu ya, bir dinleyin. Enerji veriyor ya.
Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında.
En sevdiğim ya. Gülen surat, enerji doldum şu an ya.
Sevişmek ah ne hoştur yıldızların altında.
Ah ne hoştu. Ay vallahi enerji doydum ya.
Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında.
Öleceğim ya. Hayri hiç böyle güzel olmamıştı gerçekten.
Eğildi öptü beni, ne vefasız yar imiş. Gül gül ne tez unuttu beni.
Altın saçlı Hayriye, fıldır fıldır yürüye, asi burnu çürüye, gel be.
Bu adam hep mi neşelendirsin sizi? Hiç üzülmüyor mu? Üzülüyor. İşte bakın kendi de diyor bu şarkıda. Yorulur insan.
Yorulur insan yalnız kalınca, sakın benim gibi yalnız kalma.
Ya. Kalmayın, kalmayın.
Acıtır sevdayın benim gibi yalnız kalma.
Kuşum Bey'i üzenler Allah'ından bulsunlar ya.
Acıtır sevda yürek yanınca, sakın sen benim gibi yanma.
Böyle tatlı bir adam nasıl üzülür? Tüh.
Kıyamadığımsın.
Evet arkadaşlar, geldik son ikiye. Bu benim çok favorim. Çok favorim yani son ikide.
Demedim mi gitme diye, aldatırlar sevme diye.
Gitme diye, aldatırlar sevme diye.
Var mı bendeki aşka bedel?
Ya Cemal Can yazmışlar ya.
Dön dolaş yine gel bana, gel başıma, yanı başıma gel.
Oradan mı öğrenip geldin ya? Yazıklar olsun sana. Şıma.
Demedim mi gitme diye, seni ararım bulurum.
Seni ararım bulurum.
Ben her gece seni düşünüp sarhoşum.
Ben her gece üstadı kuşum yapan şarkı. Kuşum üstadı kuşum yapan şarkı.
Gözüm kara seni ararım bulurum.
Ararım bulurum.
Ben her gece seni düşünüp sarhoşum. Uzaklara uçma kuşum, uçup da gitme vurulursun. Masallara kanma kuşum, üzerse eller yorulursun.
İşte son olarak üstadımızın en son şarkısı. Çok bayılıyorum buna. Bunu kesinlikle yani ezberleyebilen bir insan çıkamıyor. İsterseniz deneyin, ezberleyemezsiniz. Bu şarkı sadece üstad söyleyebiliyor.
Şu gelene gelişine, ay çıka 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 çıkra kaçka, ay çıka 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 çıkra kaçka.
Buyurun dinleyelim.
Hele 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 dolsun beyler, hadi beyler şerefine, ay çıka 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 çıkra kaçka.
Topu istiyorsunuz. Ben olsam büyük topu seçerdim.
Peki bir şey söyleyeceğim. Araba hangisindeyse en büyük top o.
Tut, gel, tut, tut.
Tut, hayır, hayır. Herkes kendi topunu tutsun. Araba hangisindeyse en büyük.
Sakın kanmayın. Hiç fark etmez. <laughs> Topuna sahip çık, topuna.
Evet. Mavi.
Evet, acaba hangi topta?
Mehmet Ali Bey, yemin ederim çocuğum özürlü.
Bir dakika. Bir dakika ama bir dakika orası söylesin. Hangi topu açalım? Bir dakika, duyamıyorum seyirciyi. Seyirciyi duyamıyorum. Mikrofon da gitmiş ayol.
Mehmet Ali Bey.
Evet.
Ne olur yardımcı olun. Kızımın hatırı için.
Ama yani biz de yapıyoruz burada bir şeyler. Siz de yani sabrımızı lütfen zorlamayın.
Şükran Hanım bir söyleyin.
Verme imkanınız var mı?
Bakın ben bu olaylarda çok hassasım. Ama siz de birazcık anlayış gösterin. Bakın diyorum ki en büyük top kimse top araba onda. Daha ne diyeyim yani?
Anladın mı?
Aa!
Mavi desin mi?
Maviye mi diyorsunuz?
Aydın Bey.
Tamam, maviyi açalım.
Tamam, mavi olsun. Allah sizi
Şimdi çekiliş yapıyorum bakın. <gasps> Oh my god. Nurdoğan'a kazandı ve kuşum da yedek oldu. Kendisini tebrik ediyorum.
Ve sizi mahvedeceğim. Haberiniz olsun.